Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'la ilgili başlıklarla devam edelim. Fotomaç'ın iç sayfasıyla yine başlayalım. Diawara'ya izin çıktı başlığı yer alıyor. Jose Mourinho Gineli futbolcunun ayrılmasına onay verdi. Gedson'un ardından Diawara'yla da görüşmeler sıklaştırıldı denilmiş. Detaylarına bir bakalım. Taylan ve Berkan'dan beklediği katkıyı alamayan Galatasaray transferde önceliği altı numaraya verdi. Gedson için Benfica ile görüşmelerini sürdüren Sarı Kırmızılı Kulübün listesindeki diğer aday Diawara. Roma'da fazla oynama şansı bulamayan Gineli futbolcu için Mourinho'dan da izin alındı. Diawara ve menajeriyle görüşmeler sıklaştırılırken transferin artık bir an önce bitirilmesi hedefleniyor. yirmi dört yaşındaki ön libero'nun gelen birçok teklife rağmen sarı kırmızı takıma sıcak baktığı da belirtilen haberlerden. Galatasaray bir yıl daha anlaşması bulunan Diawara'yı satın alma opsiyonuyla birlikte artık kiralamak istiyor denilmiş. Bunun dışında üç maçta sıfır çeken İspanyol hocanın koltuğu sallanıyor denilmiş manşetlerde. Torrent için son şans artık. Düşme hattıyla arasında sadece üç puan kalan sarı kırmızılı ekip Alanya'ya da yenilirse taşlar bir kez daha elbette yerinden oynayacak. Torrent'le yolların ayrılacağı, takımı ve camiayı yakından tanıyan bir ismin getirileceği yine iddia edilen haberler arasında yer alıyor. Yönetim oldukça sıkıntılı bu konuda değerli izleyenler ve bir mağlubiyetle birlikte yeni bir hocanın getirilmesi ya da istenmesi de çok olağanüstü bir durum olmayacaktır bence. Ama şimdilik kestirmek elbette zor. Burak Elmas ve yönetimi de istifa baskısı bu kadar çoğalırken ne yapacağı da gerçekten merak edilir bu aşamadan sonrası için. Sol beke yeni isim Juankar denilmiş. Arnold'dan beklediği verimi alamayan Galatasaray için İspanyol basınından yine sürpriz bir iddia gündeme geldi. Galatasaray Panathinaikos'ta forma giyen Juancar'ın peşinde, sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan otuz bir yaşındaki futbolcuyla görüşmelerin devam ettiği, anlaşma sağlanması halinde herhangi bir bonservis ücreti ödenmeyeceği dile getiriliyor. Öte yandan Panathinaikos'un oyuncusuyla yola devam etmek için ısrarcı olacağı da yine gelen bilgiler arasında olarak gösterilmiş.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Luis Campos Galatasaray'ın teklifini kabul etti. Galatasaray Campos ile anlaşma sağladı. Portekizli dünyaca ünlü futbol adamı Başkan Burak Elmas'ın danışmanlığını yapacak. Campos transfer, altyapı ve oyuncu satışında yardımcı olacak. Galatasaray'ın yeni danışmanı aylık yüz bin euro kazanacak. Galatasaray ile anlaşmaya varması gündemde olan Luis Campos, kariyerinde daha önce Real Madrid, Monaco ve Lille gibi kulüplerde görev yapmıştı. Transfer sihirbazı olarak bilinen Portekizli futbol adamı altyapıda mutsuz Mbappe'yi Monaco'da A takıma çıkartarak Paris Saint-Germain'e yüz kırk beş milyon euroya satılmasıyla ün kazanmıştı.
Luis Campos Galatasaray'a çok yardımcı olacak bir isim. Futbolcu network'ü çok geniş. Hem transfer etmek hem de takımımızdaki yıldızları güzel bedellere satmak için bize ilaç gibi gelecektir. Galatasaray'da dört aylık formül Roman Bürki. Okan Kocuk için Giresunspor'dan olumlu yanıt almayan Galatasaray kaleci transferinde rotayı Almanya'ya çevirdi. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'a gelen ve Burak Elmas'la görüşen Campos'un da kaleci transferi yapılması gerektiğini belirtmesiyle çalışmalar hız kazandı ve Galatasaray yeni kalecisini buldu. Bir son dakika sürprizi olmazsa Galatasaray'ın yeni kalecisi Roman Burki oluyor. Dortmund'un İsviçreli yedek kalecisiyle anlaşma sağlandı. Burki dört aylığına kiralık olarak Galatasaray'a gelmeye çok yakın. Sezon sonuna kadar kiralanacak olan Roman Burki'nin kontratında satın alma opsiyonu da var. Galatasaray Araplardan gelen teklifi kabul etti. Galatasaray'a maliyeti dokuz milyon euronun üzerinde gelen ve beklentilerin altında kalan Luyindama ile yollar ayrılıyor. Sarı Kırmızılı takım yirmi sekiz yaşındaki stoper için Suudi Arabistan takımlarından Al Tavon ile anlaşmaya vardı. Bazı Belçika kulüpleri de Luyindama ile ilgileniyordu. Luyindama Suudi ekibine yarım sezonluğuna kiralandı. Kongolu futbolcunun sözleşmesinde satın alma maddesi de var. Galatasaray'ın kısa süre önce sözleşmesini uzattığı Luyindama'nın Al Tavon takımına transferi kısa süre içerisinde açıklanması bekleniyor. iki bin on dokuz yılında Standard Liège'den transfer edilen savunma oyuncusu özellikle milli takımda yaşadığı sakatlığı nedeniyle ilk günlerdeki performansına dönememişti. beş aylığına Bafetimbi Gomis. Galatasaray'ın yeni santraforu Bafetimbi Gomis oluyor. Sarı Kırmızılar Arap kulübü Al Hilal'e olan sözleşmesini sona erdiren otuz altı yaşındaki futbolcuyla anlaşmaya vardı. Sezon sonuna kadar Galatasaray forması giyecek olan Gomis'in kontratında bir yıllık opsiyon var. Belirli bir sayıda maça çıkması halinde opsiyon otomatik olarak devreye girecek ve tecrübeli golcü önümüzdeki sezonu da Galatasaray'da geçirecek. Görüşmeler sırasında Sarı Kırmızı yönetimin önerdiği ücretle menajer Mendy'nin talebi arasında ciddi bir fark olmasına rağmen Gomis'in yuvaya dönme isteğinin ağır bastığı ve mutabakatın bu şekilde sağlandığı bildirildi. Anlaşmada son anda bir pürüz çıkmaması halinde çok kısa bir süre içerisinde Gomis'in Türkiye'ye gelmesi bekleniyor. Galatasaray yönetimi tecrübeli futbolcuyu aynı zamanda Avrupa Ligi'ne düşünerek U E F A'nın kadro güncellemesine yetiştirmeyi planlıyor. Muslera'dan da Gomis'e telefon. Alo dostum. Galatasaray'ın Ocak ayı transfer döneminde öncelik verdiği iki mevkiden biri olan santrafor pozisyonuna en olası aday Bafetimbi Gomis'ti. Sözcü gazetesinin haberine göre Sarı Kırmızı'nın kaptanı Fernando Muslera'dan Gomis'e telefon geldi. Uruguaylı eldiven yakın arkadaşı Gomis'e telefon açtı. Galatasaray'a çağırdı. Muslera Gomis'e takımın içinden geçtiği durumu anlattı. Takımdaki tecrübe eksikliğinin sıkıntılar yarattığını, üst üste yenilgilerin moralleri alt üst ettiğini, kulübü zor duruma soktuğunu vurguladı. Tecrübeli eldiven Fransız golcüye "Sana ihtiyacımız var dostum" dedi. Bu konuşmanın Gomis'i etkilediği öğrenildi.
Omar Elabdellaoui de on üç ay sonra geri döndü. Galatasaray'da Omar yeniden sahalara döndü. Yeni yıl kutlaması sırasında elindeki havai fişeğin patlaması sonucu yaralanan Norveçli futbolcu uzun tedavisinin ardından çalışmalara başlamıştı. Görme kaybı olan yirmi dokuz yaşındaki futbolcu en son yirmi altı Aralık iki bin yirmide Süper Lig'deki Trabzon maçında oynamıştı. Alparslan Öztürk de sezonu sakat omuzla tamamlayacak. Kasımpaşa maçında omzu çıkan Alparslan Öztürk, Galatasaray'ın kritik durumu nedeniyle ameliyatını Haziran ayına erteledi. Sarı Kırmızılı takımın üç bir kaybettiği Kasımpaşa karşılaşmasında çıkık omuzla uzun süre forma giyen Alparslan Öztürk'ün ameliyat olması gerektiği ortaya çıktı. Operasyon geçirirse en az bir buçuk ay sahalardan uzak kalacağı belirtilen yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun maç kaçırmamak için doktorlarıyla görüşerek ameliyatını sezon sonuna bıraktığı öğrenildi. Gedson Fernandes'ten de heyecanlandıran paylaşım geldi. Galatasaray'ın transfer gündemindeki isimlerden olan Gedson Fernandes sosyal medya hesabından flash bir paylaşım yaptı. Portekizli Yıldız Galatasaray tişörtüyle bir fotoğrafını paylaştı. Bu hareket sarı kırmızılı taraftarları heyecanlandırdı. Gedson Fernandes transfer gündemini hareketlendiren bu gönderisini kısa bir süre sonra sildi. Gedson Galatasaray'a gelmek için daha ne yapsın? Çocuk o kadar uğraşıyor. Galatasaray yönetimi inşallah bu transferi bitirecektir.